Bugün günlerden çarşamba. Ufak bir mola veriyorum. İş yapmayacağım, iş yapmayacağım dediğime bakmayın. Bakalım iş yapmayacağım dediğim bir gün hangi işleri yapmak zorunda kalacağım ama bugün keyfime bakacağım. Böyle canımın istediği, beni mutlu eden şeyleri, daha önce vakit ayıramadığım şeyleri yapıp yarın kaldığım yerden evin rutinine devam edeceğim diyorum. Kahvaltı hazırlamaya gidiyorum. Birazdan geleceğim, tamam? Size şimdi bunun hikayesini anlatacağım. Dün kızlara işte tavuklu bir şey yapacaktım, yemek hazırlayacaktım. Buzlukta bir parça göğüs eti varmış. Onu oradan çıkardım, tencereye koydum. Ağzına kadar da su koydum. Orta gözün en kısık gözünde Lila'yı okula almaya gittim. O da okul bahçesinde oynamak istedi. Ben tahmin ediyordum bu arada onun okul bahçesinde oynayacağını. Dedim ki bir saatte dedim, bu dedim çok güzel pişer. Ondan sonra ben gelene kadar pişmiş olur dedim. Hani ben de gerekeni yaparım. Neyse bir saat oynadık. Ben gelirken kapıda babam vardı. Yüzü bembeyazdı. Sen dedi ocakta ne unuttun? Aklıma geldi. Dedim tavuk vardı. Dedi ki içerisi duman altı gibiydi dedi. Nasıl eve çıktığımı bilemedim. Anahtarı da almışsın dedi. Çok korktum dedi. Bayağı korkutmuşum. Su bitmiş. Tencere o hale gelmiş. Allah'tan ki mutfak camım sonuna kadar açıktı. Böyle duman altı olmuş. Bütün babam diyor ki yukarıdan bir baktım diyor. Camından dışarıya oluk oluk duman çıkıyor. Eve bir geldim, tüm ev is kokuyor. Yani çok sinir oldum, çok üzüldüm. E, alev almamış ama tencere yanmış. Yani içi böyle duman olmuş, her şey duman olmuş. Yani belki bir on beş dakika daha gelmesem daha kötü şey olabilirmiş, alev alabilirmiş. E, hem yemeğimden oldum, hem evim tozlandı, hem babama üzüldüm, onu strese soktuğuma üzüldüm. Bir sürü şey yaşadım yani. Bir de kendime iş çıkardım, o tavayla uğraşacağım ama daha önceki temizlik tecrübelerimden yanık tencerenin nasıl temizleneceğini bildiğim için bu konuda çok büyük bir kaygım yok. Kahvaltıdan sonra onu hallederim diyorum. Şimdi gidiyorum. Hiç değişik olmayan kahvaltı tabağımla kahvaltı yapmaya gidiyorum. Sevdim ben kahvaltıda portakal, işte yumurta, mandalina falan yemeyi. Peynir yemiyorum. Biraz da böyle yiyeyim.
Aklıma gelmişken dün sanıyorum ev hanımları ile ilgili bilimsel ne gibi çalışmalar yapılmış onu merak ettim. Kendi tezime bakarken ev hanımları üzerine bir şeyler araştırmaya başladım. Çok güzel bilgiler gördüm, çok güzel araştırma sonuçları gördüm. Bunlardan size bir video yapmak için sabırsızlanıyorum. E, şimdi notlar almaya başladım. Bence hepimizin, e, işine yarayacak, içinde çok faydalı bilgilerin olduğu ve kendi yalnızlığımızı giderebileceğimiz bir video olacak. Ben de bekliyorum. Anlatacağım size ilk fırsatta. Şimdi kaldığım yerden işlerime devam ediyorum tabii ki. Uzun zamandır kardeşimle de telefonda konuşmamıştık. Bir yandan da telefonu açtım. Kendime de abur cubur aldım. Ee, bir yandan yedim, bir yandan ördüm, bir yandan sohbet ettim. Öyle de günün ortasına geldim. Hiç iş yapmayacağım dediğim gün. Şimdi aklımda birkaç iş var. Saat şu an on iki buçuk olmuş. Çok güzel vakit geçirdim. Sakin sakin örgümü ördüm, kahvemi içtim. Ee, şimdi o tencereyi bir kaynatacağım. Çocuklar gelmeden onu kaynatıp yumuşatmak istiyorum. O orada kaynasın. Buradan bir tanesini seçelim. Ee, Hydro Booster Hipoalerjen. Bugün bunu deneyeyim. Şu maskeyi yapayım. Başka bir günde C vitamini maskesini yaparım. Buz gibi. Geldim bile. Ay, birazcık yağlıymış. Takıyorum yüzüme. on beş dakika böyle bekleyeceğim. Biraz yağlı. Elimi yıkayacağım. Hı hı.
Tencere tava yanıklarında hiç düşünmeden bir tanecik bulaşık tabletini atıp kaynatırsanız kolaylıkla temizleniyor. Hiç de zorlamıyor. Ben biraz uğraştım ama, e, sonunda da oldu, yani tertemiz oldu. Bir tek içinden çıkan tortular lavaboyu birazcık şey yaptı, zorladı. Ama o da çok böyle büyük bir tıkanma sorunu yapmadı. Ama içinden o tortular çıkıyor, bilginiz olsun. Şey, e, yanık tortuları. Sanırım açma vakti geldi. Açtım. Ay, bu hissi sevmiyorum. Yani çok nemli şu an. Hmm, parlamış olabilir ama bu nem çok sevdiğim bir nem değil. Böyle yüzümde kurumasına izin mi vereyim, peçeteyle kurulayım mı? Ya da pamukla. Pamukla. Pamukla şöyle üzerinden geçeyim. Pamuk alıp geleyim. Bugün e, pencerenin o çıtalarının da siparişini vermem, vereceğim. Metreyle ölçeceğim. Ne kadar gerekiyorsa hepsinin siparişini verelim. Bir de ben bir boya siparişi vereceğim. Vernikli boyayı da kesin denemem lazım. İçime daha çok sinecek. Ee, hani yazılanlar yorumlardan birinde o da işe yaramaz demişsiniz ama kendimi tutamayacağım. Yani onu bir kere denemem lazım. Pencereleri, camlarını da boyayın demişsiniz ama camları bence boyamayayım. Çünkü camda boyayı ben çok beğenemiyorum. Güzel olmuyor. Birkaç örnek gördüm onunla ilgili. Bir de ufak birkaç bir yerde denedim. Kötü oldu. Ama cama folyo beğendim. Favorilerime ekledim. Olmadı bir cam folyosu alayım. Folyolayalım. Bütün camı hem folyolayıp hem kenarlarına da o çerçeveden geçip bir de boyayınca tekrardan e, bence çok hoş olur. Bir de kapı kolu, oraya bir tane sipariş vereceğim ama e, daha farklı bir kapı kolu olacak. Çünkü kapıyı açarken gene de bir kol ihtiyacı oluyor ki insanın. Yani kilit olmayacak ama kapı kolu olacak gibi. Onları sipariş edelim bugün. Yorumlarınızı okuyorum bir yandan. O kadar seviniyorum, o kadar mutlu oluyorum ki. Böyle her defasında yani şükrediyorum. Sanırım oldu. Şu an iyi hissediyorum. Şu an çok güzel oldu.
Böyle bir parladı sanki. Bir böyle doygunluk geldi, bir şey geldi gibi oldu. Ben size bir de madem konu buraya gelmişken bir rimel göstereyim ki reklam değil biliyorsunuz. Ben reklam yok şu an için kanalımda. Tavsiye hemen getiriyorum. Ben geçtiğimiz Ankara'ya gittiğimizde orada bir tane bir makyaj malzemeleri satan yere girdim. Dedim ki ben bir rimel istiyorum dedim. Orada çalışanların bir bir gözlerine baktım. Çok komikti. Hepsinin gözüne baktım. Dedim ben rimel istiyorum. Sizinkine bakabilir miyim? Sizinkine bakabilir miyim? Hepsininki zaten çok güzeldir kirpikleri. Bir tanesine dedim ki bizle ilgilenen, benle ilgilenen, ben sizin rimelinizden istiyorum. <laughs> Yani iyi bir rimel istiyorum. Böyle hepsini tane tane yapmasın, yoğun yapsın ve böyle takma kirpik gibi etkisi olsun dedim. Bana bunu tavsiye etti, bunu önerdi. Ben şimdi bunu süreceğim. İkisinin arasındaki farkı size göstereceğim. Sizce nasıl? Aradaki farkı görüyor musunuz? Sadece bir kat var ve bu kadar böyle oldu. Gördüğüm an bayıldım ve aldım. Ee, bir de şöyle bir şey var. En zorlandığım şey rimeli alması, sürmesi kolay ama çıkarması çok zor oluyor. Dedim ki ben dedim kötü çıkarması zor bir şey istemiyorum. Sakın dedim böyle waterproof, yani su geçirmez bir şey olmasın dedim. Bu hem çıkarması çok kolay, çok hafif bir rimel. Böyle temizleme mendiliyle silince hemen çıkıyor. Reklam yapıyor gibi anlattım ama reklam değil. Keşke yapıyor olsaydım. Ama e, bence arkadaş komşu tavsiyesi her şeyden <laughs> değerli. Böyle de objektif olunca kötü olsaydı size bunu gerçekten söylemezdim ki bundan önce aldığım rimelleri kolay kolay size hiç anlatmadım. Bunu anlatıyorum çünkü çok sevdim. Başka da bir şey sürmeyeceğim zaten. Kapatıcı falan da sürmedim gözümün altına. Sanırım maskeden dolayı şu an iyi gözüküyor. Ee, artık Lila'yı alma vaktim geldi. Gidiyorum. Kendime ayrılan vaktin burada sonuna geldik. Öğleden sonra ders çalışmakla devam edecek akşama kadar. Kurs yok bugün. Evdeyiz. En mutlu olduğum gün, evden çıkmadığım gün. Neler gelişecek tekrardan video çekmeye devam edeceğim.
Ocağı kapatıyorum. Makarnam yanmasın. İpeyi alıp gelmemiz lazım. Vakit gelmiş. Çocukları okuldan aldım, yedirdim, içirdim. Bulaşıklar gene yığıldı, birikti. Makineyi boşaltmıştım. Bunları makineye koyalım. Ondan sonra kendime bir kahve yapıp gene oturacağım ve iş yapmamaya devam edeceğim.
Ha.
İşte iş yapmamış halim de böyle oluyor. Gene de iş yapıyorum. Bir şekilde bunların içinde kendimi buluyorum.
Birinci
Vallahi bütün parasını veriyor.
Ne zaman değiyor? Ne zaman? Hayır, hayır. Hayır. Ama anne orada Değil mi?
Burada bir yandan yine buraları siliyorum. Bir yandan yine dırdır durumundayım. <laughs> Ağzımdan böyle bir sürü düzene dair cümleler çıkıyor. Buraları toplamayı öğrenmeniz lazım. Şöyle yapmanız lazım. Ben anlatıyorum. Onlar hayatlarına devam ediyor. Bir çubuk verdim. Arkasından kendime bin tane iş çıkardım. Diyorsunuz ki yere örtü koy, örtüde yesinler. Benim evde değişen bir şey olmuyor. Örtü yerken örtünün üzerine oturduklarında üzerlerine dökülüyor kazaklarına. Daha sonra ayağa kalkıyorlar. O kazaklarında dökülen evin içinde yine geziyor. En azından böyle olduğunda bir alanda kalıyor. Ama diğer türlü her yerden kırıntı çıkıyor. O yüzden onu yapamıyorum. Yapıyorum yani bu işi. Yapacak da bir şey yok. Onları öğrenene kadar devam edeceğim.
Bunu herkes.
Aferin.
Bilmiyorum. Evet. Piyano öğretmeninki de yazmıyor ki, sen bakarak mı yapıyorsun? Mi do mu? Re do. Hayır, do re. Ya yanlış. Çok işte.
Sizlerle bir günün daha burada sonuna geldik. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğene basmayı unutmazsanız, bir de yorum yaparsanız bana çok katkı sağlamış olursunuz. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki buradasınız. Yarın yeni bir videoda görüşürüz. Bakalım yarın hangi maceralarla güne başlayacağız. Ben de merak ediyorum. Hoşça kalın güzel arkadaşlarım. Mutlu kalın.